Yaz bahçesinden bu hafta da merhaba diyoruz sevgili izleyenler. Bu hafta sizler için yaprak döken ağaçları anlatacağız. Mustafa Bey ile birlikte yaz bahçesi başlıyor. Bu hafta sizler için yaprak döken ağaçlardan bahsedeceğiz dedik ve Mustafa Bey yanımızda. Merhaba.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Bu hafta istedik ki yaprak döken ağaçlardan bahsedelim. Bunlardan biri de sanıyorum arkamızda, değil mi?
Evet, tesbih ağacımız güzel, dekoratif bir ağaç. İklimsel olarak da aslında biraz soğuğa hassas. Çok soğuk olan bölgelerde yetişmiyor. Deniz kenarlarında olabilir, tuzluğa dayanıklıdır. Görsel anlamda çok şık, dekoratif bir ağaçtır. Yaprakları diş budağa benzer ama farklılıkları vardır. Çiçek açar, çok da güzel kokar.
Hı hı.
Erken ilkbaharda çiçek açar. Ve meyveleri tesbih şeklinde olduğu için Türkçe tesbih ağacı olarak da adlandırılır.
Evet, değil mi?
Hı hı.
Aslında doğru bir adlandırma olmuş.
Evet. Evet.
Gerçekten ağacımızın dallarında böyle tesbihler var gibi ve tesbih ağacı denmesi de isabetli olmuş.
Tohumları kışın da dikkat çeker. Şekli bu şekilde biraz daha krem rengi bir hal alır ve tohumların bir özelliği de insektisit ya da böceklerle mücadelede kullanılabilecek doğal bir yöntemi oluşturur. Gerçekten çok etkilidir. Özellikle Orta Asya'da Bu tip solüsyonlar yapılır tohumlarından ve çok etkilidir.
Evet. Peki acaba insanlar için zararlı mı? Böyle böcekler için zarar teşkil ediyor ama?
Açıkçası daha çok böyle çekirge gibi ya da afitler gibi bunlar üzerinde çok yoğun. İnsanlarla ilgili çok fazla bir etkisi yok. Yani çok zararlı bir duruşu yok. Bitkilerin zararları ile ilgili mücadelede kullanılabilecek doğal bir yöntem.
Kendi kendine ilacını da içinde barındırabilen bir ağaç türü diyebiliriz, değil mi?
Tohumların farklı şekilde dozlama yöntemiyle, yani suda işte bekletilerek, özellikle bir gün bekletiliyor ve farklı böceklere farklı etkisi olabiliyor.
Evet.
Özellikle o bölgedeki yoğunluğu azaltıyor, hemen öldürmüyor.
Hı hı.
Azaltıyor, bir süre sonra popülasyonu yok oluyor ve böcekler yaklaşmıyor. Hı hı.
Tabii, çok güzel. Peki acaba bu ağaç nerelerde kullanılabilir?
Daha çok bizim bölgemizde gölge ağacı olarak kullanılıyor.
Hı hı.
Vurgu bitkisidir. Özellikle kokusuyla erken ilkbaharda çok etkili.
Hmm.
Dediğim gibi deniz kenarlarında kullanabilecek birkaç ağaçtan bir tanesi, sıkıntısız yaşar.
Evet, değil mi?
Evet,
Ege, Akdeniz kıyılarında bu ağaç türünü görüyoruz.
kullanabilir.
Peki karabiber de değil mi? Benziyor mu acaba karabiber ağacı?
Biraz yaprak yapısı benziyor ama karabiber ağacı bizim bölgemizde olmuyor.
Hı hı.
Daha sıcak iklimlerde yetişiyor.
Evet.
Çiçek yapısı da birbirinden farklıdır. Uzaktan bakıldığında anımsatır ama farklıdır.
Hı hı. Şimdi sırada yaprak döken bir diğer ağacımız var. Sığla ağacı değil mi?
Sığla ağacı, evet. Sığla ağacı da bizim doğu sığlamız, özellikle Köyceğiz, Marmaris, Antalya'ya kadar uzanan bir bölgede doğal yetiştirme alanı, hatta ana vatanı diyebiliriz şeye, sığla için.
Hı hı.
Liquidambar orientalis, yani doğu sığlası Türkiye'de yetişen bitkilerden bir tanesi.
Hı hı.
Çok güzel bir bitkidir. Bizim Liquidambar'ımız, yani bizim Anadolu sığlamız sonbaharda sarı ve turuncu bir görüntü alır.
Hı.
Renkle de vurgu yapar. Gövde itibariyle bu elimizdeki Amerikan sığlası yapı itibariyle mantarlaşan bir görüntüsü vardır.
Evet, değil mi? Değişik.
Görsel anlamda güzelliği bu şekilde de yaprak döktükten sonra da devam eder.
Hı hı.
Çok etkili bir ağaçtır. Günlük ağacı olarak da bilinir sığla ağacı. Yaprak yapısıyla lobludur. 5 lobu var.
Hı hı.
Ve Amerikan sığlası da sonbaharda kışa doğru kızarır.
Tam bir vurgu ağacı olur. Birkaç kullanım şeyi vardır. Gövdeyi eğer yaralarsanız içerisinden bir balsam çıkar. Bu balzamın antiseptik özelliği de vardır.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda tıbbi değeri olan bir bitki. Bizim Anadolu'da yetişen, yani Marmaris, Köyceğiz o bölgede yetişen bitkide çok fazla kullanılır. Sakız olarak kullanılır yine.
Hı hı.
Evet. Güzel görsel bir bitki. Yaprağını döktükten sonra duruşuyla da kendini hissettirir ve aranılan bir bitkidir. Çok dayanıklıdır.
Hı hı.
Dolgu yapılan yerlerde kullanılabilir. Hızlı büyüyen bazı bölgelerde orman ağacı olarak kullanılır.
Evet.
Özellikle Amerikan sığlası kullanılır. Kendi yetiştirme ortamlarında kapama, yani olduğu gibi sadece sığladan oluşan bahçeler mevcuttur doğal olarak.
Evet.
Güzel bir bitki.
Peki suyu seven bir ağaç gibi duruyor ama doğru mu acaba?
Evet, suyu sever ama çok da böyle zor bir bitki değil.
Hı hı.
Kolay bir bitkidir. Biraz güneş ister, biraz değil tamamen güneş ister. Yarı gölge yerde de olabilir. Toprak yapısı tını biraz böyle drenajı iyi olan ve besinli topraklarda çok daha iyi gelişir, iyi büyür.
Hı hı. Evet, değişik bir görünüşü de var, değil mi?
Hı hı. Evet.
Çok uzun bir gövdemiz var, ince. Yapraklarımız da hoş gözüküyor ve dediğiniz gibi sonradan kızıllaşınca da bahçemizde eminim çok hoş bir görüntü veriyordur, değil mi?
Çok güzel. Kesinlikle, kesinlikle bizim aradığımız peyzaj yaparken kullandığımız bitkilerden beklentilerimiz renk, yaprak, doku, birçok etkili olan duruşları var. Bir tanesi de renk tabii ki. Bizim sığla ağacı da özellikle kullandığımız vurgu bitkilerinden bir tanesi.
Hı hı.
Kışa doğru yaprak yapısı çok dikkat çeker ve görsel güzelliği vardır. Yeşil olduğu dönemlerde de yine yaprak yapısı çok şık. Yaprak döktükten sonra da yine gövdesi mantarlaşan yapısından dolayı bizim için önemli bir bitki.
Evet.